Kıymetli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, bu güzel Arefe gününde yakın zamanda restorasyonu tamamlanıp butik otel olarak turizme kazandıracağımız dört tarihi kula evinden birisi olan Ehsanlar Evi'nin bu otantik görünümüyle sizleri selamlıyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bir Ramazan ayını daha nihayete erdirdik. Bir ay boyunca Ramazan ayının rahmet ve bereketiyle dolup taştıktan sonra bayram günlerine hamdolsun kavuşmuş bulunuyoruz. İdrak ettiğimiz bu Ramazan bayramı inşallah ülkemizi ve tüm dünyayı etkileyen salgının sona ermesinde, dünya üzerinde zulüm altında bulunan kardeşlerimizin kurtuluşuna, tüm insanlığın huzur, güven ve sağlık içerisinde geleceğe umutla bakılmasına vesile olur. Hem ülkemizi hem de dünyanın genelini tesiri altına alan salgınla mücadele edebilmek için biraz daha zamana ihtiyaç duymakla birlikte bu bayramda da sosyal mesafeleri korumak, gönülden kucaklaşmak durumundayız. Kazanımlarımızı heba etmeden, başka olumsuz durumlara izin vermeden, daha pek çok mutlu, huzurlu, sağlıklı, sıhhat dolu günlerde birlik ve beraberlikle kavuşacağımıza inanıyorum. Ramazan ayında tam kapanma tedbirleri altında milletçe gösterdiğimiz fedakarlık, sabır ve özveri inşallah bizleri sağlıklı, huzurlu, birlik ve dirliğimizin bol olduğu günlere çıkaracaktır. Gönül isterdi ki büyüklerimiz ziyaret edilsin, küçüklerimizin başı okşansın, sıla-i rahim gerçekleşsin. Ancak toplum sağlığının güvenliği için bu bayramdaki coşku ve heyecanımızı bir diğer bayramda da bir arada yaşayabilmek için ertelemek durumundayız. İnşallah bu mübarek günler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'da, Filistin'de akan gözyaşları sona erer. Filistin, Kudüs, Gazze, Mescid-i Aksa asla yalnız ve sahipsiz değildir. Millet olarak her zaman mazlumların, din kardeşlerimizin yanındayız. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Buradan Filistin'de dökülen kanın ve gözyaşının bir daha yaşanmamasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sosyal mesafelere sığmayacak büyüklükteki manevi kucaklaşmalarla karşılayacağımız Ramazan Bayramı'nın nice güzelliklere vesile olmasını temenni ediyorum. Bayramın başta İslam dünyası olmak üzere tüm insanlık için hayırlara vesile olması temennisiyle sizleri muhabbetle selamlıyor, Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum.